Merhaba sevimli tilkiler. Piko T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizle renkleri öğreneceğiz. Oo, işte bir elma. Bu hangi renk biliyor musunuz? Kırmızı. Evet, doğru bildiniz. Hadi benimle söyleyin. Kırmızı. Kırmızı. Vay canına. Kocaman bir güneş çıktı. Ama bu sevimli güneş hangi renk acaba? Tabii ki de sarı. Şimdi ellerinizi açın ve güneş gibi parlayın. Ben sarıyı öğrendim diye bağırın bakalım. Yukarı bakın, gökyüzü geldi. Ama sakın söylemeyin. Bu hangi renk? Evet, tabii ki de mavi. Harikasınız sevimli tilkiler. Oo, ağaç çıktı. Dalları, yaprakları. Peki bu ağacın rengi ne? Bence mor. Şaka şaka. Yeşil tabii ki de. Hadi hep birlikte. Yeşil. Hmm, canım portakal çekti. Ama bu portakalın rengi neydi acaba? Kırmızı mı? Sarı mı? Yoksa turuncu mu? Tabii ki turuncu. Evet sevimli tilkiler. Biz bugün kırmızıyı, sarıyı, maviyi, yeşili ve turuncuyu öğrendik. Şimdi sizin için bir görevim var. Hemen odana bak. Etrafında hangi renkler var? Bulduğun rengi ailenle paylaşmayı unutma. Hadi görüşürüz.